Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve nefsin ve ma sevvâhâ feelhemehâ fucûrahâ ve tekvâhâ. Kad efleha men zekkâhâ ve kad khâbe men dessâhâ. Sadakallahul azim. Çok aziz ve pek muhterem kardeşlerim, Cumamız mübarek olsun. Yüce Allah inansın inanmasın, akıl ve şuur bahşettiği herkese iyi ve doğru olanı seçme ve ona uygun davranabilme iradesini lütfetmiştir. Bu gerçek Kur'an-ı Kerim'de şöyle ifade edilmektedir: Nefse ve onu bir takım zaaf ve yeteneklerle dengeleyen, sonra da ona hem kötülüğü hem de takvayı ilham edene andolsun ki, nefsini arındıran kurtulmuş, günaha dalıp giden de hüsrana uğramıştır. Kur'an'ın ancak takva yolunu seçenler için hidayet rehberi olacağını ifade eden Yüce Allah, iyilik ve istikamet yolunda hayatını sürdürme gayreti içerisinde olanların bu yolda sahipsiz bırakılmayacaklarını ve emeklerinin zayi olmayacağını da şöyle ifade etmektedir: Kim Allah'ın hükümlerine aykırı davranmaktan sakınırsa, Allah onu elbette bir çıkış ve kurtuluş yolu gösterir. Bu ayeti kerimeye göre takva, öncelikle Allah'ın hükümlerine muhalefet etmekten, emir ve yasaklarına aykırı davranmaktan sakınmak anlamına gelmektedir. Bir ayeti kerimede şöyle buyrulur: Ey insanlar! Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize ibadet ediniz ki takva sahibi olasınız. Takvanın diğer bir gereği de haramlardan uzak durmaktır. Zira sorumluluk açısından haram ile farz arasında bir fark yoktur. Dinimizde haramları terk etmek farz olduğu gibi farzları terk etmek de haram sayılmıştır.
Takva sadece Allah korkusu değil, aynı zamanda Yüce Allah'ın hoşnutluğunu ve rızasını kaybetme endişesidir. Böyle bir takva anlayışı ibadet ve yükümlülükleri yük olmaktan çıkardığı gibi yasak ve günahların bütün cazibesini de ortadan kaldırır. Öyle ya, Allah'ı her şeyden çok seven kişi onun razı olmayacağı bir işi yapar mı? Onun rızası varken dönüp de gayrıya bakar mı? Kıymetli kardeşlerim, hangi insan daha makbuldür? Kendisine, ailesine, dost ve çevresine karşı sorumlu ve duyarlı davranan mı? Yoksa hiçbir şeye ve hiçbir kimseye karşı sorumluluk hissi taşımayan bencil ve duyarsız kişi mi? Elbette çevresine karşı sorumluluk bilinciyle hareket eden kişi hem insanlar nezdinde hem de Yüce Rabbimiz nezdinde daha makbul ve muteber bir kimsedir. Onun içindir ki Yüce Allah şu ayetiyle insanı dünyadayken öbür dünya için tükenmeyecek bir sermaye, takva sermayesi edinmeye davet etmektedir. Ey insanlar! Ahiret için azık edinin. Kuşkusuz azığın en hayırlısı takvadır. Ey akıl sahipleri! Allah'a karşı gelmekten sakının. Değerli müminler, takva aynı zamanda insanlarda içten gelen bir otokontrol şuuru oluşturan kıymetli bir duyarlılıktır. Zira suçunun gizli kalacağından emin olan bir insan suç işlemekten korkmayabilir. Ancak hiçbir işinin Allah'a gizli kalmayacağını bilen insan suç işleyemez, kötülük yapamaz, başkalarının hak ve hukukunu çiğneyemez. Nitekim bir hadis-i şerifte takvanın en önemli boyutu olan ihsan, Allah elçisi sallallahu aleyhi ve sellem tarafından şöyle açıklanmaktadır. İhsan, Allah'ı görmesen de onun seni görüp gözettiği şuuruyla ona ibadet etmendir. Bir başka hadisi şerifte ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eliyle kalbini işaret ederek üç kere takva işte buradadır, takva işte buradadır, takva işte buradadır buyurmuşlardır. Hutbemi Hazreti Lokman aleyhisselamın oğluna yaptığı şu hayat dolu öğütleriyle bitirmek istiyorum. Sevgili oğlum, Bu dünya dibi olmayan bir deniz gibidir. Bu denizde boğulmamak için dünya nimetlerine aldanmamak gerekir. Kul ancak takva ve imanı ile kurtuluşa erer. Kul ancak takva ve iman ile elinden geleni yaptıktan sonra tevekkül eder ve denizde boğulmaktan kurtulur.